Evet.
Hangisi bu abicim?
İnce abi buyurun. Evet
Allah ne lan bu? Allah! <laughs>
gözleri petten güzel. Gözleri petten güzel.
Şey bir dakika.
Lütfen.
Gözleri fettan Allah dalgaya bak.
Aa! Şimdi bak. Mustafa abinin çek.
Dalgaya bak lan.
Mustafa abi ha devam ediyor mu hala?
Bir dakika lan, güzel toparladık işi.
Bir dakika. Evet şimdi inceden inceden değil mi? Ne diyeceksin? Bize bir şey söyle artık gece.
Ne diyeyim?
Bir tane bir şey söyle.
Tamam. Tamam. Bir şey söyleyeyim.
Bir şey söyle. De ki geri zekalının başkanı de.
Tamam.
Geri zekalının başkanı de.
Tamam. Tamam.
Ver bakayım biraz ince.
Tamam. Olur.
Aa yanlış oldu.
Oh valla ben de seviyorum ya vallahi. Böyle insan kendi programı diye değil vallahi seviyor ya.
Abi hala şunun için ne yazıyorlar biliyor musunuz? Yukarıdan reji sesle oynuyormuş. Ya arkadaş helyum al. Helyum uçan balon çek içine bak bakalım senin rejin oynuyor mu sesle oynamıyor mu? <laughs> Ulan ne rejisi? Allah.
Görüşürüz.
Ver abi malı bir dakika. Sakata gelmeyin.
Çekelim. Oh! Gerizekalının başkanı.
Geri zekalının başkanı.